Ailenin iletişim dilini çok dikkatli kullanması gerekiyor. Çatışmacı bir dil kullanmaması gerekiyor. Ya bunların hepsi çocuklar küçük yaştan alıştırılmış olsa bunlara bulaşmazlar.
Evet.
Küçük yaştan alıştırılırsa bunlar. Böyle bunların ne yazık ki malzemesi haline dönüşüyor çocuklar. Çıkmış oradan işte gece kulübünden birkaç adım gitmiş, sızmış, affedersiniz istifra etmiş. Genç. Bak özgür.
Evet.
Özgür yani şu an o.
Evet.
Efendim. Ya çok acı sahneler. Tuvalete giriyor kız, affedersiniz. Tuvaletin kapısını kapatamıyor.
Tuvaletler de şimdi aynı yaptık.
Tabii. Bakın şimdi tuvaletin kapısını kapatamıyor. Çok affedersiniz o şekilde falan filan yani. Bütün herkes ortada. Genç. Fakat bunlar yansımaz. Bunları görenler anlatıyor. Bunları medyada göremezsiniz. Görseniz gençler uyanır. Efendim.
Özellikle gösterilmiyor o zaman. Proje kapsamında gösterilmiyor.
Tabii tabii. Burada travmalar, kavgalar, şiddetler, cinayetler, efendim alkol komaları. Mesela cumayı cumartesiye, cumartesiyi pazara bağlayan gecelerde acil servislerin önlerinde insanlar gitsinler, baksınlar bakalım. Nasıl vakalar? Mesela çocuk şubelere tanıdıkları varsa gitsinler. Bakalım cevap verecekler mi? Verirlerse öğrensinler. Çocuk şubelere. Çocuk şube niye? 18 yaşından aşağıda.
Aşağı, evet.
Nereden geliyor bunlar? Gece kulüplerinden.
Evet. Evet, maalesef.
Efendim, bunları yansıtmazlar. Bunlar yansıtılmaz. Niye? Sistem işlemez. Şimdi burada ailelerin, yani ilk olarak tabii devletin el atması lazım da ama ailelerin daha kolay sonuç alma ihtimalleri yüksek.
Evet hocam. Hocam süremizin de sonuna geliyoruz. Hem önerilerinizle birlikte toplayabilirseniz hocam.
Şimdi iletişim dili dedik ya, burada çok mühim.
Hı hı.
Çocuklar, hani aileler çocuklarına iletişim boyutunda kalırlarsa, şu çocuklarınıza ancak söyleyebilirsiniz, yaptıramazsınız. Belki yani bunu milimi milimine saymadım. 3 kez bilemediniz, 5 kez söyleme hakkınız var aynı şeyi. Bir daha yok.
Hı hı.
Dikkatle kullanın, ısrarla kullanmayın ve bekleyin. Bakın, baskı yapmayın ama onaylamayın. Kontrolde bırakmayın derken hafiye gibi değil. Merhametli boyutta. Yavrum ya, keşke gitmeseydin. Bu kadar. Yeter o.
Keşke gitmeseydin kızım. Keşke gitmeseydin oğlum.
Evet.
Bu yeter. Efendim, daha önce uzun uzun konuşmuşsun, engel olamamışsın. Gidiyor. O çocuk orada tüh ya diye gidecek. Öbür türlü gideceğim ulan diye affedersiniz refleksiyle hareket ediyor. Burada niye aileler diyoruz? Suça bulaşma ihtimali yüksek olan çocuklarla her zaman en yakın olan taraf aile.
Hı hı. Evet.
Ya bizim için de işte bundan dolayı aile ve çocuk ilişkilerini önemsiyoruz.
Evet hocam.
Burada da iletişim dili, izah edici, sebep sonuç ilişkili ortaya koyucu bir iletişim dili. Merhamet ve adaletten sapmadan.